Herkese yeniden merhabalar. Maslak Üstü kanalına hoş geldiniz. Bugün karşınızda bir kutu açılımı için bulunuyorum. Yaklaşık bir sene önce Kickstarter'da destekçi olarak katıldığım Frostpunk projesinin kutu açılışını bugün sizlere yapacağım. Ancak elime ulaştı ve ben de ulaşılır ulaşmaz size bir açılış videosu yapmak istiyorum. Bakın daha jelatinini bile açmadım. E, tüm komponentleri, bileşenlerin hepsini birlikte sizinle beraber inceleyeceğiz. Ben bütün e, pledge'lere katılmadım. Yalnızca e, Base Pledge ve Minyatür ekspansiyonuna katıldım. E, o yüzden sadece ekstra olarak iki kutu var ki zaten e, bu Frostlander Expansion e, direkt Kickstarter destekçilerin hepsine ortak olarak veriliyordu. O yüzden bunu saymıyorum. E, ana kutu, minyatür Expansion ve bir de e, Frostlander Expansion olarak üç kutu şeklinde ben teslim aldım oyunu. Bir de aynı zamanda oyunun e, basımıyla alakalı sonrasında e, tokenların üç tanesinde hata olduğu fark edildiği için Avrupa'ya gönderildikten hemen sonra fabrikayla görüşerek e, bu üç tane token'ın da düzeltilmiş hallerinin e, kutulara konulması için e, Avrupa'ya daha iletilirken hazırlanarak daha sonra Avrupa konteynerlarına koyulmak üzere Avrupa'ya erkenden yola çıktığını ve özür mahiyetinde bir notla da e, kutuların içine iyileştirildiğini gördüm. Bu beni çok mutlu etti. E, sinek küçüktür ama mide bulandırır derler ya. Bir buçuk yıl kadar bekledikten sonra, hatta iki yıl kadar bekledikten sonra küçük bir hatanın da bizim oyun keyfimizi mahvetmesini istemezdik. O yüzden e, Eleven Bit Studio'ya da çok teşekkür ederim. Hani bu incelikler için, bunu düzelttikleri için. O zaman kutu açılışımıza başlayalım. Öncelikle ana kutudan başlamayı tercih ediyorum. Çünkü her şey onun içinde. Diğerleri bir mana taşımıyor bu kutu olmadan. Hadi bakalım. Ambalajı çıkartır çıkartmaz eldivenlerimi takmadığımı fark ettim. Çünkü e, kullanacağım kartlar için aynı zamanda bir koruma kılıfı almıştım. E, o koruma kılıflarını takmadan önce hani dokunup parmak izi bırakmak istemediğim için videoyu durdurup <laughs> arada eldivenlerimi giydim ve tekrar geldim. E, o zaman kaldığımız yerden devam edelim. Kutuyu açarak başlıyorum. Köşesinde hafif bir e, ezilme olduğunu, bükülme olduğunu ve zarar gördüğünü fark ettim. Açıkçası çok da memnun değilim bu durumdan. Hatta aynı zamanda şurasında bir yırtık da patlamış hale de gözüküyor. Ee, bunun için stüdyoyla tekrar iletişim kurabilirim ama uğraşıp uğraşmayacağımdan da pek emin değilim açıkçası. İlerleyen zamana göre bakacağız. Yine de bir iletişim kurmayı düşünüyorum. Ve evet.
İlk başta oyun kurallarının olduğu kural kitapçığı çıktı. Frostpunk dünyasının içindeki komponentlerin, kartların adet olarak da, ne işe yaradığı olarak da, hangi destenin ne işe yaradığına dair açıklamaların da bulunduğu, oyun sıralarının, phase'lerinin, her şeyin bulunduğu kural kitapçığı burada. Kenarıya alıyorum. Bu da senaryo kitabı, kitapçığı diyelim. Senaryolarda bizim campaignlerimiz işte anlaşıldığı üzerine senaryolar, oyun kuruluş setupları değişiyor her senaryoya göre. Buradan oynamak istediğimiz zorluğa göre ve hikayeye göre farklı bir senaryo belirleyebiliyoruz. Zorluğu ve hikaye akışı da ona göre değişmiş oluyor. Harika. Bunlar da aksiyon, e, aksiyon açıklamaları ve aynı zamanda rollerin, e, advisor'ların, yani e, her bir rolün görevinin anlatıldığı birden fazla burada kitapçık var. Hani göremiyorsunuz. Sanırım dört taneydi bunlar, yanlış hatırlamıyorsam beş de olabilir. Bunu da kenara koyuyorum. Ardından oyunda kullandığımız binalar çıkıyor. Bunların her biri e, yerlerinden çıkıyor. İlerleyen zamanda bunu da yapacağım. Her bir bina için ayrı ayrı, birden fazla olanlar da var, unique olanlar da var. Her biri için ayrı ayrı. Bunlar küçük olan binalar. Küçük binalar. Bunlar büyük binalar. Bunlar bir yer kaplarken bunlar iki yer kaplamış olacak. Ve evet, bu binaları yerleştirdiğimiz tile'lar geldi. Karlı alanlar. Uzak ve yakın olmak üzere ikiye ayrılıyor bunlar da oyun senaryosunda. Onlar da zaten ilerleyen zamanda bahsederim diye düşünüyorum. Ee, bütün bunları çıkartıp e, şeyin sırasına göre, istediğimiz yerlere göre, tercihlerimize göre oyun senaryosunda yerlere koyuyoruz. Ve bir yarısı, yarı alan bir tane küçük bina için, e, altıgenin tamamı iki tane yani toplamda slot da büyük bina koyulması için yeri ifade ediyor. İlerleyen zamanlarda zaten oyunun ilerleyen safhalarında da e, buna göre bir strateji belirlenmiş oluyor. Aynı zamanda mühendis, işçi ve çocuklar için tokenlar var. E, umut e, için tokenlar da burada mevcut. Açlık ve hastalık durumları, ölüm takip token'ı ve aynı, hemen yanında da haritamızın e, sınırlarını belirleyen e, yarıklar duruyor. Yarıklar mevcut. Aynı şekilde alttan devam ediyor. Yine oyundaki e, bazı şeyleri ifade eden, mesela teknoloji ifade eden tokenlar var. E, bunlar da umutsuzlukla alakalıydı sanırım.
Parçalar. Çok güzel kesmişler bu arada. Gerçekten kalitesi harika. Kaldırdığım zaman bile hani e, hemen çıktı, çıktı yerinden. Kesimi ve basımı harika. Ki Kickstarter e, takibi olduğu için bu hani projesi olduğu için takibini e, çok rahat yapabildim. E, sağ olsunlar homojen bir şekilde e, bütün bilgileri bizimle paylaştılar. Çok da transparanlardı açık söylemem gerekirse. Bir problem olduğunda e, ya da güzel giden şeyler olduğunda her şeyi bizimle paylaştılar. O yüzden hani gönül rahatlığıyla <laughs> bir buçuk sene bekleyebildim. Gördüğünüz gibi jeneratörümüzün ana merkezi burası da. Bunlar da ısınmayla alakalı tokenlar. E, zaman geçtikçe onları da göstereceğim. <laughs> Evet, yavaş yavaş efsane kısma doğru geliyoruz. Heyecanlanıyorum. Bunlar e, binalarımızın ana bina, bu e, az önce gösterdiğimiz bina e, kartonlarının durduğu yerler. Oyun kenarında işte koyuyoruz. Üstünde hangi bina binanın olduğu yazıyor. Daha doğrusu resim olarak basmışlar bu bunun üzerine. Ve her birinin kaç tane e, kaynağa mal olduğu yazıyor. Bu kaynaklara göre vererek biz istediğimiz e, binayı harekete geçebiliyoruz, yerleştirebiliyoruz. Ve ardından bunu da açalım. Buysa e, bizim jeneratör, e, jeneratör takip e, kartonumuz diyeyim yani. Jeneratörü sıcaklığını, e, ondan sonra ne kadar geniş bir alana e, enerji yaydığını vesaire bu takip sisteminden bakıyoruz. Şu şekilde bir birleştirilmeyle kullanılıyor. Şu yanında yazan yanında yazan kömür sayısı ısıtmak için gerekli kömür sayısı ee, ve şuradaki tokenları da şuradaki tokenları da duruma göre buralara yerleştirmiş olacağız. İlerleyen safhalarda yer açarsam onları da göstermiş olacağım. Ve bu şekilde kimi ne kadar ısıttığımızı görebiliyoruz. Bunlar da e, umut ve e, kargaşa göstergesinin olduğu tablo. Umudumuz sıfıra düştüğünde ya da kargaşa beşe çıktığında oyun bitiyor. Gördüğünüz gibi zaten kuru kafalar var iki tarafında da. Bunun takibi için. Ve evet, bu da senaryo takip çizelgesi. Ee, bu kaç adımda e, daha doğrusu oyunun hangi turunda olduğumuzu, hangi turda neyin gerçekleşeceğini gösteriyor. Mesela on ikinci e, turda bir fırtına gerçekleşecek senaryo oynuyorsak eğer, fırtınanın olduğu token'ı buraya yerleştiriyoruz ve sürekli takip ediyoruz. Evet, biz kaçıncı adımdayız, kaç adım kaldı fırtınaya? Duruma göre fırtına öne de gelebiliyor, arkaya da gelebiliyor. Sadece öyle değil, teknoloji mesela dallarından yatırım yaptığımız durumlar oluyor. Kaç adım sonra o teknolojiye sahip olacağımızı vesaire buradan takip etmiş oluyoruz. Ee, gerçekten önemli. Oyun takibi için gerçekten önemli bir komponent. Bu kaynaklarımızın ve e, genel olarak kaynaklarımızın olduğu bir tablo. Hem maddi kaynaklarımızın hem de iş gücümüzün olduğu iki ayrı gösterge yeri var. Burada da ölüm e, takibini yapıyoruz. Kaç işte, işçi veya çocuk veya mühendis e, öldüğünü buradan takip ediyoruz. Ölümler ona ulaştığında ne olursa olsun, senaryo ne olursa olsun oyun bitmiş oluyor. Şu da bizim, şu da bizim nüfus göstergemiz. Yalnızca nüfus göstergesi değil. Hangi e, birimden, yani mühendis, çocuk ve işçiden kaç tane olduğunu ve aynı zamanda kaç tanesinin aç olduğunun çizelgesi. Şu üst iki satır e, kaç tane işçimizin, popülasyonumuzun olduğu, aşağıdaki de kaç tane aç birimimizin olduğunu gösteriyor. Yine aynı şekilde e, işçi, mühendis ve çocuk olarak ayrılıyor bunların hepsi takibi. Bu da senaryo kartlarımızın olduğu e, çizelgeydi sanırım, tabloydu sanırım, emin değilim. E, öyle olması lazım çünkü kart slotları olduğuna göre. Buna da gerekli yerlere kartları koymuş olacağız. Ve evet, <laughs> geliyoruz en heyecanlı yere. Bu projenin en çok beklenen, en merakla beklenen, burada en son girmeyeceğim, ilk başta gireceğim çünkü benim de meraktan <laughs> öldüğüm jeneratör minyatürümüz. Tabii minyatür demeye bin şahit. Bunun neresi minyatür? Şuraya bakın. iki yüz milimetre, yirmi santimlik. İçinde ekstra upgrade partının olduğu, yükseltme kısmının da olduğu yirmi santimlik jeneratörümüz. Ve bu sadece boş bir minyatür değil. Bu oyunun mekaniklerinin içinde olduğu, oyunun mekaniklerini de etkileyen bir parça. İçinden yukarısından kömür atacağız. Ve içinde kalan kömür yanmış, tüketilmiş olacak. Aşağıdan düşen, şöyle göstereyim. İçine atılmasına rağmen aş-, içine, içinden aşağıya düşen ve şu gördüğünüz partta, parçada biriken kömürler Bizim jeneratörümüzün bozulması için bir sebep ve belirli sayıya ulaştığında jeneratörümüzü, jeneratörümüzü patlatıyor. O yüzden <laughs> oyunun kaybedilmesi için ayrı bir sebep de jeneratörün kendisi. Ben bu projenin e, önden boyalı haline katılmıştım. O yüzden pre-shaded version deniyor ona da. E, normalde dümdüz gri, e, üç D printer'dan çıkartıldığı gibi koyuluyor. Ama bunda görüyor musunuz bilmiyorum ki görülüyordur diye varsayıyorum. E, gölgelendirme efektleri var. Civataların kenarında, demirlerin buluşma noktalarında böylece bir gölge efekti verilmiş oluyor. Ve gerçekten harika duruyor. Bir de ön kameradan şöyle göstereyim. Gerçekten harika. Oyunumuzun simgesel minyatürü. Seni şöyle koyuyorum. Ve burada umut ve e, umut ve kargaşa için e, keseler var. Bunların içinden seçim yapıyoruz bakmadan oyunun ilerleyen safhalarında. Oradaki tokenları içine atıp o şekilde çekiyoruz. Burada tahtadan oyunun base play, yani ana e, kutusunun içinde bulunan tahta figürler var. Bunlar e, robotlar. E, bunlar tahta kaynaklarımız. Bunlar, ismi aklıma gelmiyor. Kaldım böyle. <laughs> Evet, onlar. Hmm, bunlar mühendislerimiz. Bunlar da e, teknoloji ve şey yönetici, yönetimin kimde olduğunu gösteren tokenlar. Evet. Bunlar işçilerimiz, ellerinde kazmalar var. Bunlar çocuklarımız. Bunlar kömürlerimiz. Bunlar da odun kaynaklarımız olan ağaçlar. Bu şekilde. Destelerin her biri ayrılmış durumda. Üstünde e, senaryoların e, isimleri de yazıyor. Hangi senaryoya aitse, örnek veriyorum. Burada The Arks yazıyor. Ark senaryosunda kullanılacak kartlar bunlar. Birazdan bunları da açacağım ama öncelikle hızlıca ne olduklarına ben de bakmak istiyorum. Hmm, komünite kartları sanırım bir, biraz, biraz önceki. Ee, bunlar da Dusk kartı. Şafak kartı olarak mı geçiyor? Artık Türkçesi tam emin değilim. Bunlar da hazırlık fazı için olan kart destesi.
Expedition, yani arama, kurtarma ve kaynak için e, hazırlanan, e, gidilen yollar. Bunun için hazırlanan bir deste. Bunlar da Expedition olan e, mekanlar. Nereye gezi düzenleyeceğiz? Nerede araştırma yapacağızın mekan olarak kullanılan kartları. Bu şekilde biz base ana e, kutumuzu tamamlamış oluyoruz. Kartları dediğim gibi aç, açmayı düşünüyorum. Ama diğer hiç açmadığım daha kutumuz var. Önce onlara bir bakalım. Ardından yeniden buna geri, geri döneceğiz. Bunun işi daha bitmedi. <clears throat> Şöyle yer değiştireyim ben sizi. Şimdi Frostlander Expansion'a geçiyorum. Bunun olayının ne olduğunu göreceksiniz. Ee, çok bir cacığı da yok aslına bakarsanız. Çünkü içinde gördüğünüz bazı tokenların e, tahtalaştırılmış figürleri. Biraz daha e, oyunu oyuna mana katacak şekilde, oyunu tatlandıracak şekilde kartonların ağaç versiyonlarının, ağaç tokenlarının e, koyulmuş hali, öyle söyleyeyim. Tabii ki içinde bazı kartlar var. Oyunu ge- genişletiyor. E, şey yapmamak da lazım, hakkını da yememek lazım. Ama kart olarak gördüğünüz bazı, yani token olarak, karton olarak gördüğünüz bazı tokenların tahta versiyonları burada. Şimdi hemen e, elime geçiyorsa örnek olarak göstereceğim ki ne ifade ettim anlaşılsın. Şurada gördüğünüz, şurada gördüğünüz tokenların, bakın yeşillerinin tahta versiyonlarını. Alt tarafında da bunun kırmızıları vardı. Buyurun, gördüğünüz gibi kırmızı versiyonlarında bu hali. Bunlar da zaten jeneratörde kullanılan kömür ve ısıtma miktarıydı. Onlar da şurada vardı. Buyurun, buyurun. Bunların genişletilmiş hali daha kolay ele geliyor. Daha kolay takibi yapılıyor. Ve aynı zamanda iki tane deste var burada. Biri küçük, biri büyük olmak üzere. Wood processing dediği işte kömür madeni için, işte sonsuz sınır kullanabilmek için bunu kullanıyoruz. Bunlar da kanunlar. Kanunlar var burada. Sa- sadece kanunlar değil ama bildiğim kadarıyla ekstra başka şeylerin de olması lazım. Oyunu genişleten ikinci bir deste bu da. Ve şimdi ikinci heyecan sebebimize geliyoruz. Pre-shaded version dediği aynen jeneratörümüz gibi. Ben bir de normalde tahta e, olarak kullandığımız orada figürlerimiz vardı. İşçi olsun, e, çocuk, mühendis ve aynı zamanda sadece onlar olmamakla birlikte binalarımız da kartondandı. Hatırladığınız gibi yeniden göstermek için şöyle alttan alıyorum. Kartondan binalarımız vardı gösteren, ifade eden. Ve evet, bakın şimdi ne geliyor?
Tıp tıp. Tıp tıp.
İnşallah kötü bir şey çıkmaz. Hadi hadi hadi.
Hadi açıl, beni zorlama daha fazla.
Oo. Aa, aa.
Meraklandım. Öncelikle bizi sıralamanın, düzenin nasıl yapılacağına dair bir kağıt bekliyor. İki sayfa olacak şekilde, çünkü iki katlı minyatürler var. Yani iki kat minyatür var burada. Nasıl yapılacağına dair kaybetmemek için bir kağıt. Ve sonrasında harika detaylara sahip, daha önceden karton olarak kullandığımız karton olarak kullandığımız yapılarımızın ve figürlerimizin, işçilerimizin, mühendislerimizin, çocuklarımızın minyatür figür halleri. Detaylar harika. Gerçekten, gerçekten çok güzel. Netleşiyor mu bilmiyorum ama bu figürleri sizin için yeniden daha yakından çekmeyi düşünüyorum. Bunlar tabii ki küçük olanlar. İlk katımız küçük olan figürler bunlar. Küçük olan binalar. İnsanlar, mühendisler vesaire. Şimdi bir de bunun büyük binaları var ki şenliği başlatan kısım bana sorarsanız bu. Çünkü detaylar harika. Aman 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 aman. Şunların güzelliğine bakın. Ve işin en güzel kısmı da şu, çok seviyorum bunu, sonradan yaptıklarını ifade etmişlerdi. Ne kadar düzenli olarak koysalar da hangi birimin neye yaradığını insanlar bilmeyebilir, fark edemeyebilir. O yüzden altlarına hangi minyatürün ne olduğunu yazmışlar. Bunda wall drill yazıyor mesela. Ya da şuna bakalım. Infirmary. Her şey yazıyor. Bizim balonla expedition yolladığımız beacon'ımız mesela. Bu sadece böyle değil. Kanmayın buna. Bunun başına bir de bunu koyabiliyoruz. Hiç merak etmeyin. Tabii takmam lazım. Tek elimi kullanamıyorum. Hatta ve hatta şöyle bırakıp ekstradan koydukları şunu da göstermek istiyorum. Çünkü beacon'ımız normal halinde ekspedisyon olmadığında, yani bir araştırmaya gidilmediğinde bu şekilde duruyor. Expedition'a çıkıldığında bakın bunun da ayrı bir aparatı var.
Bir de takabilsem. Önce şu üstünü takalım. Ardından altını takalım. Gördüğünüz gibi. Bunu bile düşünmüşler. Tabii ben cümlelerime şeyle başlamalıydım aslında. Videonun başında ifade etmem gereken şuydu. Frostpunk bir bilgisayar oyunu, bir video oyunu. Hatta ve hatta kanalımızda kullandığımız, e, kanalımızda hazırladığımız ilk videolardan bir tanesi Frostpunk oyunuyla alakalı bir videoydu. Geçmişe gidip onu da kontrol edebilirsiniz. Ben bunu da yerine koymadan, diğer detaylara geçmeden önce birkaç figür daha göstermek istiyorum. Figürlerin detayları harika. Şimdilik bunu yine kenara kaldırıyorum. Kart destemizi açalım bakalım. Komüniteyi sıkı takip ediyorum. Ee, insanlar yaklaşık bir buçuk iki aydır duruma, yani bulundukları konuma göre oyunlara eriştiler ve oynuyorlar. Ve ilk <laughs> seferde oyunu kazanan kimse yok. Öyle söyleyeyim. Ee, oyun gerçekten çok zor. Ee, önemli olan yenmek değil, sürecin kendisi. Yani bu bir <laughs> züğürt tesellisi mi dersiniz artık bilmiyorum. Herkesin söylediği şey budur. Beşinci, altıncı e, seferde insanlar e, oyunu yenmeye başlıyorlar. Ve senaryonun zorlukları da tabii bu işin cabası. E, her şey çektiğiniz kartlara göre değiştiği için hiçbir senaryo, aynı senaryoyu oynasanız da dahi diğerinin aynısı olmuyor. O yüzden zorluklar da farklılaşıyor. Bunlar da şafak kartları. Üstlerinde zaten hangi birime ait olduğunu görüyorsunuz. Hangi desteğe ait olduğunu. Şimdi küçük Expedition kartlarımıza geçiyoruz. Bunlar biraz minik. Şu dört tanesi bizim danışmanımız. Bunlar da karakterler, siviller. Her birinin ayrı özelliği var. Tam şu an emin değilim. Kural kitapçığını okuyacağım. Bunlardan oyunun başında belli adet seçiyoruz ve duruma göre bu insanları kullanmış oluyoruz. Böylece kart destelerimizi de tamamladık.
Frostlander Expansion içindeki kartları şu an açmayacağım. Onları karıştırmak istemiyorum. Ona sonradan bakacağım. Böylece bakmadığımız herhangi bir şey kalmamış oldu. Ee, şu kartonların da pıt pıtını birazdan yapacağım. Onları da e, hazırladıktan sonra kutuya yerleştirmesi vesairesiyle belki e, kutunun son halini gösterdiğim bir şey hazırlayabilirim. Emin değilim. Çünkü yerleştirmek de o kadar kolay değil. Başarabil- İlk seferde başarabileceğimden emin değilim. Yardım almam lazım başka birinin videosundan. O yüzden şimdilik benden bu kadar. Ee, umarım tatmin edici ve e, motive edici bir video olmuştur. Belki fırsat buluruz oyun komünitesindeyseniz ve oynayabiliriz. Ee, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hem benzer hem de farklı içeriklere ulaşabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.